Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yepyeni bir Stumble Guys videosu çekiyorum. Arkadaşlar hemen ücretsiz ödülümüzü alalım. Ücretsiz tıklıyorum. üç tane jeton. Baya kötü ama yapacak bir şeyimiz yok. Liquid metal adımlar. Gerek yok arkadaşlar adıma. Şimdi arkadaşlara giriyorum ve bana yine davet gelmiş. Kabul edeyim arkadaşlar. Kabul edeyim pardon. Yani bunlardan ikisi çevrim içi bu arada ve hepsi de benden iyi. sekiz yüz altmış sekiz tane almış olan bile var. Ha arkadaşlar bu kuzenim zaten pardon. yüz kırk dört tane alan bile var. O benim dediğim kuzenim arkadaşlar. Türkiye sıralamasına girecekken giremeyen. O hepsi çevrim dışı oldu bir yandan. Neyse arkadaşlar şimdi ele girelim. Cannonball Chaos diye bir şey gelmiş, bu etkinliğe bakalım. Mermi topu tırmanışı mı? Bombardıman mı? Yepyeni bir seviye kombinasyonu geldi çattı. Biraz kaosa hazır ol. Rekabetin tavan yapması için normal mermi toplarımızı bombalar ile değiştirdik. Zafere giden yolda tırmanırken patlamalara dikkat et diyor. Baya güzel bir etkinlik oldu belli. Tur birde bize adını hatırlamadığım bir şey verecek. Tur ikide bomba haritası. Tur üçte yine adını bilmediğim bir harita verecek. Neyse arkadaşlar oynayıp öğrenelim. Sadece bildiğim şey normal top olan bir harita varsa onları bombaya çeviriyor. Başka bildiğim hiçbir şey yok arkadaşlar. Orada yazandan biliyorum çünkü ve oradaki görüntüden anladım. Şimdi ele girsin arkadaşlar ve güzelce winlerimizi de alalım. Stumble Guys'ta Brawl Stars'a oranla daha iyi oynadığımı düşünüyorum. Çünkü nasıl söyleyeyim size, bilgisayar içinde yapılmış bir oyun zaten ama Brawl Stars'ı biz kendimiz emülatörden oynuyoruz. Anladınız herhalde arkadaşlar. Biri bilgisayar için, biri telefon için, biz bilgisayar bilgisayara çeviriyoruz gibi bir şey. Normal toplar nerede? Bomba topları nerede arkadaşlar? Merak ettim. Çünkü biraz bomba istiyorum ben. Ama bomba yok. Ha, en sondakinde bomba var olabilir. Büyük ihtimalle de öyle zaten. En sondakinde güzel güzel bombalarımız olacak. Şöyle gideyim. Dream Boy sıfır iki adı. Şöyle gidebilirsem. Kazandım arkadaşlar. Böyle havalı hareket yapmayı denemeyince ben daha iyi oynuyorum. İnsanlar havalı hareket yapınca daha iyi oynuyor. Bilmiyorum arkadaşlar. Belki de ben insan değilimdir yani. Şöyle lan. Lan havalı hareket yaparak kazanacağım lan böyle.
Arkadaşlar bu arada kaybediyordum. Havalı hareket yaparak kazanamadım, haberiniz olsun. Az daha kaybediyordum. Havalı hareket yapamıyorum ben ya. Dream Boy kazandı. O Edwardos denen adam sağ üst köşede duruyor. Sevinci baya güzel. Geri sardırıp bakın arkadaşlar. Bakalım şimdi. He, geliyorduk bomba haritasının. Biliyorduk bomba haritasının geleceğini, pardon arkadaşlar. Geldi ve. Şimdi bakıyorum. Evet, bomba haritası kolay bir harita değil. Çünkü birisi yumruk attığı gibi yere yapışıyorsunuz. Bomba kafanıza çarptığı gibi yere yapışıyorsunuz. Yani gerçekten sıkıntılı bir harita. Şöyle kaçalım. Lan oğlum bir gidin ya. Öldürecekler beni arkadaşlar. Şimdi biri yumruk atsa ben ne yapabilirim yani? Hiçbir şey yapamam arkadaşlar. Ondan korkuyorum. Bakın Edwardos denen adam şu an yanımda, yeşilli ayıcık. Ve az önce bir adamı ittirerek aşağı attı ve tutma şeyi de var. Ondan dolayı bize tutup aşağı atabilir. Ona dikkat etmemiz lazım. Aa, tutup Dream Boy'u aşağı atmayı denedi ama atamadı arkadaşlar. Vallahi Dream Boy dedi ki beni atamazsın kardeşim dedi. Kendini attırmadı ama o adam gerçekten sana söylemek istemiyorum yani. Yerinde durmuyor yani. Bizi atmak için elinden geleni yapıyor. Ve muzluyu attı. Kendi de geri geldi. Helal olsun vallahi, o hareketi çoğu kişi yapamaz. Buzlu muzlardan birini attı. Aşağı düşeni attı. Kendi de geri zıplayabildi. Ben olsam zıplayamazdım mesela arkadaşlar. Ama geri zıplamasa da adam için bir şey değişmezdi. Çünkü adam kazanmıştı çünkü. Kazanmıştı evet. O bombayla değişen bu. Hadi birinci olalım. Edwardos'tan bayağı korkuyorum. Beni tutup kenara falan atabilir. Sıkıntılı bir karakter. Oy. Bize feci koydu. Şöyle devam edelim. Abi çok harbiden kaos dolu bir etkinlik olmuş. Şöyle gidiyorum. Şu an birinci olarak gittiğimi zannediyorum. Evet. Zannetmiyorum. Şu an birinci olarak gidiyorum arkadaşlar. Şöyle şu taraftan bir küçük bir hata yaptım. Ondan dolayı da kazanamadım arkadaşlar. Bazen küçük hatalar bütün bir oyuna bedel olabiliyor. Mesela birinci olacakken küçük bir hata yaptığım için birinci olamadım. Player F M J U U F C beş E beş birinci oldu. Şimdi arkadaşlar ikinci bir ele girelim. Bu arada yorumlarda cevap verdiniz mi bilmiyorum. Ben verdiyseniz de görmedim. Hangi karakteri seçeceğimi söylememişsiniz arkadaşlar. Söyleseniz daha iyi olur. Şu an bug'a girdi herhalde.
Ne oldu? Hmm, tamam arkadaşlar, bir şey yok. Oynayalım yeniden. Sevdim etkinliği bu arada. Ama ilk başta bir normal el oynayalım. Sıra sıra oynayalım. Normal el, Cannonball Chaos. Normal el, Cannonball Chaos arkadaşlar. Büyük ihtimalle okuduğum gibi okunmuyor. Ama umurumda değil. Şimdi devam edelim arkadaşlar. Hadi block dash, honey drop. Kafana göre takıl. Sevdiğim bir haritadır. otuz iki kişilikken en çok sardığı. Çünkü adamlar zıplıyor zıplıyor zıplıyor. Yolu zaten direkt açıyorlar. Mesela sekiz kişilikken sıkıntı bu harita arkadaşlar. Ama bana sekiz kişilikken hiç çıkmadı. Benim için sıkıntı değil ondan dolayı. Yani mesela yolu açtılar. Açtıkları yoldan gidiyorum. Bakın otuz iki kişilik olduğu için adam direkt bütün yolu açtı. Biz adamın peşinden gidiyoruz. Bizim yapacağımız bir şey yok. Hop mesela kazandım. Evet arkadaşlar, şimdi Sepenik Tayin kaybetti. Üzüldüm arkadaşlar. Gerçekten onu tutuyordum. Şu muzlardan ikisi de düşmeyecek. Arkadaşlar biliyorum ya. Bu işi biliyorum arkadaşlar. Şimdi güzel bir harita verebilir bize. Laser, Tracer falan. Kafasına göre takılsın oyun yine. Abi dünyanın en çirkin haritası olabilir bakın. Oyundaki en çirkin harita olabilir. Yemin ederim gidip bize verdiği haritaya bakar mısınız? Oo, burayı direkt yaptık. Hop. Hop. Bu arada rengim bayağı değişik oldu ya. Sarı oldu yani. Turuncu olmadı, ona eminim. Oy. Vallahi uçuran uçurana. Hop. Lan oğlum benim adamım bana vurdu, aşağı düştüm ya. Oğlum bari takımı satmayın lan. Şöyle atarsam oradaki yere çarpar mı? Çarptı, sekti ve boşluğa. Hop. Siz kimin alanını ele geçiriyorsunuz dedim. Hop bir tane daha bizim adama vurdum yanlışlıkla ama. Tamam, aldık burayı. Kendimi de düşürdüm, maviliği de düşürdüm, sıkıntı yok. Şöyle dönerek güzel bir atış yapabilir miyim? Hop. Uf, atışım dolu değildi abi ya. Şöyle vurayım bir tane. Aldık bu arada bayrağı galiba ama kaybetmek istemiyorum. Kaybedecekmişiz gibime geliyor. Hop. Oy, feci vurdum onlara. Oğlum bak, benim aldığım yerleri geri dönüştürmeyin ya. Yere düştüm. Hop tamam, bizim adam aldı. altı beş önde şu an. yedi beş oldu. Şurayı da alıyorum ben arkadaşlar. Alamadım. Düşüremediler de beni ama sıkıntı yok. Aldım. sekiz beş olması lazım. sekiz yedi dört oldu. Sıkıntı yok arkadaşlar. Şimdi ben o altı beş oldu. Hayır. beş beş oldu.
Bizim adam geldi. Tamam, ben buradan uzayıp gidebilirim. Gidiye... Gidebilirim işte arkadaşlar buradan. Tamam. Hayır. Şunlara vurayım şöyle hop. Bura bizim alanımız. Burayı ele geçiremezsiniz. Ve yedi dört kazandık yani. Buradan çevirirlerse helal olsun. Ve kazandık arkadaşlar mis gibi bir şekilde. Şimdi yeni bir ele geçelim. Bu arada benim dansım bayağı iyi ya. Bence bayağı iyi. Şimdi arkadaşlar bakalım. Arkadaşlar Laser Tracer geldi. Vallahi kayma, tutma falan yoksa yüzde yüz birinciyim. yüzde yüz. Oo bakın mesela yumruk var adamda. Ve bir tane adam aşağı attı galiba kendinden aynı görünüşte olanı. Emin değilim. Arkadaşlar baya kötü oluyor öyle ya. Bak mesela beni gözüne kestirdi belli bana doğru gelişinden. Bakın birini daha aşağı attı diye gördüm galiba. Emin değilim. O adamın yanında durmamak için elimden gelen her şeyi yapabilirim arkadaşlar. Ve yapıyorum da. Yani o adamla bir 1v bire kaldığınızı düşünün. Adam bir yumruk attı, sizi düşürdü. Bakın bütün, bütün emekleriniz boşa gidiyor. Ve yanımıza geldi. Kaçalım o adamdan. Hayır. Yumruk atmayı deniyor çakal ya. O adamın yanına gittim. Bakın arkadaşlar adamdan korkuma gittim, öldüm. İnşallah o adam kazanamaz. Böyle izleyeceğim. Oh. Kazandı ya abi ya. Ben kaybetti zannettim diye oh dedim. O sıradan veya daha iyi görünüm arkadaşlar. Like atın arkadaşlar. Hadi. Hayır ya. Abi iğrenç bir şey ya. Stumble Julia diye kostüm mü olur ya? Yeniden oynuyorum. Ama Cannonball Chaos oynayacaktık. Cannonball Chaos'a girelim şuradan. Hızlı bir şekilde. Arkadaşlar size bir soru. Stumble Guys çakma bir oyunsa. Çakma bir oyun demiyorum bu arada. Hangi oyunun çakması söyleyin. Yorumlarda bekliyorum bu arada arkadaşlar. Doğru ya da yanlış yazacağım. Yanlışsa da hangi oyunun çakması olduğunu da yazacağım. Haberiniz olsun. Şimdi devam edelim. Şöyle hop geçti bu zaten. Devam ediyorum. Şuradan geçelim. Bana top gelmezse şuradan zıplayıp geçerim ben de. Abi bana niye vurdunuz ki ya?
Tamam geçtim. Şöyle. Şuradan. Ka- kaybedebilirim, kazanabilirim. Ama şu an kazanacağım diye tahmin ediyorum. Ve kazandım. Tamam güzel arkadaşlar. Ama on dördüncü olarak kazandım. Yani kıl payı. Biraz daha geç gitseydim kazanamayacaktım. Oğlum bir de şuradan şuraya kadar boştu lan. Ninja Scary denen adamın kostümüne bir bakacağım. Baya değişik bir şeye benziyor. Kafası falan büyük böyle. Hadi. Güzel bir harita gelsin. Abi sevmiyorum haritayı ya. E, gerçekten baya değişik. Böyle küçük bir bebek bakın arkadaşlar karşımda. Küçük diyorum pardon. Büyük bir bebek. Baya değişik. Bu arada Stumble Guys'ta da ilk başta bu kadar kostüm yoktu. Şu an feci kostüm var ya. Adamlar kostüm üretip üretip duruyor. Feci şekilde kostüm üretiyorlar adamlar. Lan yumruk. Oo, senle birlikte kayalım reis. Ay bana yumruk atsa ne yapacak ya? Beraber kaydığımız kankam reis. Oo sonradan öldü ama sayılmayacak tabii ki de. Ninja Scary ölmemiştir inşallah. Evet. Abi bu ekiple Block Dash'te feci sarar valla. Feci sarar. Honey Drop da sarar. Hadi bir deneyelim. İkisinden biri gelse baya güzel olur. Abi bu haritayı niye oyuna getirdiniz ki ya? Bu da iki haritanın birleşimi anladığınız gibi. Bomba haritasıyla diğer haritanın ismini bilmediğim için bir şey söyleyemiyorum. Diğer haritanın birleşimi işte arkadaşlar. Ama hangi harita olduğunu siz aklınıza canlandırmışsınızdır zaten. Abi şu an benim birinci olma ihtimalim hiç yok. Lan! Oradan yürüyerek devam edebilirdim. Hata yaptım. Evet birinci olamadım arkadaşlar yani. Bu haritada birinci olmamı da beklemeyin. Oraya da zıplayamadım bu arada ya. Kaybettim arkadaşlar. Bir elde normal oynayalım. Ben de diyorum ki niye kötü kötü haritalar geliyor. Cannonball Kaos'a girdim ben arkadaşlar. Şimdi normal bir ele girelim. Güzel bir şekilde Block Dash, Honey Drop, Lava Dash miydi tam hatırlamıyorum. Sonra Laser Tracer işte. Güzel oyunlar verirse bayağı iyi olur. Şimdi hadi. Bot beş de güzel bu arada. Bot beş de oynarım yani. Bir bakalım bot beş gelecek mi? Güzel bir harita gelsin. Abi bu harita da güzel. Çok taktiği var. Ama yani bir hatana bakıyor yani kaybetmen. Öyle söyleyeyim. Bu da son elimiz bu arada arkadaşlar videodaki. Oo hayır. Demazanka hadi hadi. Burada taktik yapacağız tabii ki de.
Lan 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 lan. Şuradan devam. Şurada taktik yapabilir miyim emin değilim. Bakın yapamadım mesela. Bazı yerlerde de yapamıyorsunuz taktiği. Ayağa kalk, ayağa kalk, ayağa kalkmam daha iyi olur. Güzel bir şekilde gidiyoruz ve kazandım büyük ihtimalle de. Şöyle. Lan. Oğlum ben kazandım deyince oyun diyor ki sen ne diyorsun lan falan diyor herhalde. Kazandım dedim. Büyük bir şey demedim yani. Abi ya hadi kazanayım lütfen. Lan. Kaybettim lan. Arkadaşlar bu son elimiz olduğunu söylemiştim. Arkadaşlar videoyu beğendiyseniz abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Discord sunucuma gelmeyi unutmayın. Açıklamada linki var. TikTok rüzgarali altmış bir TikTok'uma gelmeyi unutmayın. Instagram rüzgarali altmış bir Instagram'a gelmeyi unutmayın. Bu videoda bu kadardı. Hoşça kalın. Sağlıcakla kalın.